Değerli izleyenler, özellikle şunu belirtmek istiyorum. Pandemi sürecinde büyük bir özveriyle çalışan, çabalayan sağlık personellerimize canı gönülden bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve kırmızı kategoriden çıkmak için Şanlıurfalı, Şanlıurfalı hemşerilerimize bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Aşı ol Şanlıurfa. Değerli izleyenler, bebeğime bir şey olacak korkusu yaşayan anne adaylarının aşıdan kaçtığına dikkat çeken göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Şevket Özkaya, gebelerin ürkütücü akciğer filmlerini gözler önüne serdi.
doksan altı.
Vaka artışı devam ettiği süreçte hastanelerin yoğun bakım servislerinde gebeler yatmaya başladı. Aşı olmayı reddeden anne adayları yoğun bakımlarda yaşam mücadelesi veriyor.
Yoksa
Şimdi ama bak düzeldin. Neyse. O iyileştikten sonra aşı yapacağız, tamam?
tamam.
Binlerce kişinin hayata tutunmasını sağlayan göğüs hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Şevket Özkaya, gebelerin akciğer filmlerinde yoğun tahribatı anlattı. Profesör Doktor Özkaya, özellikle aşı karşıtlarına ve akıllarında Covid aşısı ile ilgili soru işareti olan vatandaşlarımızdan yardım istiyoruz. Ne siz ne de sevdikleriniz hastalansın ne de bizim iş yükümüz artsın istiyoruz. Özellikle son zamanlar virüsle beraber gerçekten insana verilebilecek en büyük hasarı, en büyük zararı nasıl verebileceğini öğrenmeye başladı.
Özellikle aşı karşıtlarına ve akıllarında aşıyla, Covid aşısıyla ilgili akıllarında soru işareti olan e, vatandaşlarımızdan yardım istiyoruz. Ne siz ne sevdikleriniz hastalansın ne de bizim iş yükümüz artsın istiyoruz. Özellikle son zamanlarda virüs mutasyonla beraber gerçekten insana vereceği en büyük hasarı, en büyük zararı nasıl vereceğini öğrenmeye başladı. Ve sırada artık aşı olmayanlar, kimler? Aşı, aşılarını tamamlamamış aşı olmayanlar ve özellikle gebeler bundan çok etkilenmeye başladı. Son derece ölümcül olan bu virüs artık özellikle gebeleri ve doğum yapmış kişileri çok etkiliyor. Şu an hastanemiz, servislerimiz ve diğer hastaneler gebelerle ve doğum yapmış Covid'li ciddi solunum yetmezliğindeki olan hastalarla dolu maalesef. E, artık aşı karşıtlığı bireysel bir e, karardan çıktı, toplumsal bir harekete döndü. Kimse, evet biz de şunu söylüyoruz, kimse aşı olmaya zorlanamaz ama bu hastalığı yaşayan, bu hastalığı yakınları geçirmiş olan kişilerin ve bu hastalığı tedavi eden doktorların e, mutlaka aşı karşıtlarının akıllarındaki soru işaretleri çözmelerini istiyoruz. E, ve herkesin elinin taşın altına sokmasını istiyoruz. Özellikle gebelerimiz, doğum yapmış e, kişilerimiz e, aşı olmaktan e, kaçınıyorlar ve ciddi solunum sıkıntılarıyla şu an yatıyorlar. E, lütfen e, herkes bebeğini düşündüğü için aşı olmuyor ama e, kendinizi düşünün, bebeğinizi düşünün ve lütfen aşı olun. E, yasakların kalkması, okulların açılmasıyla insanlar birbiriyle toplu yaşamaya başladı. Özellikle okuldaki çocuklarımız e, Okullar açıldı. İlk defa e, bu pandemide okullar açıldı ve toplumsal yaşamaya başladılar. Tabii çocuklarda öksürük ve e, lise, ortaokul ve ilkokul çocuklarında öksürük, ateş gibi semptomlar ortaya çıkıyor ve veliler doğal olarak bunu Covid'le e, birleştirip panik yapıyorlar. Sakin olmanızı istiyoruz. Özellikle e, mevsimsel geçişlerin bu şikayetleri yapacağını biliyoruz ve normal grip gibi kabul ediyoruz ve biz üç dört gün semptomatik e, tedavi sonrası eğer şikayetlerinizde geçme olmazsa o zaman Covid değerlendirmesi yapmanızı istiyoruz. Önce Covid semptomlarıyla geldiğinde gerçekten akciğerleri çok kötüydü ama bir hafta içinde